Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar. Bugün basit bir güvenlik uygulaması yaptık. Bir önceki giriş uygulamasına benzer. Ek olarak sadece güvenlik kodu istediğimiz bir uygulama yaptık. Tasarım kısmını, görsel kısmını bu şekilde göstereyim. Input alanlarımızı buradan oluşturduk. Buradan girişimizi sağlıyor. Burada rastgele oluşturulan şifreyi güvenlik kodu alanına girmemizi isteyecek. Bakalım nasıl yaptık. Öncelikle bu alanı oluşturabilmek için bir form oluşturuyoruz. Ve oluşturduğumuz formun metoduna post metodunu belirtiyoruz. Ad kısmımızı oluşturalım. Input class tipi text olan bir input oluşturduk. Name'ine ad değerini atadık, verdik. Şifre alanımızı oluşturuyoruz. Input tipimiz password, name'imiz şifre olacak şekilde bir input'umuzu oluşturduk. Sonra güvenlik kodunun üretilen kısmını oluşturuyoruz. Burada label tagını kullandım ben. Herhangi bir şekilde farklı bir input text içerisinde yazmak istemedim. O yüzden direkt label şeklinde yazdım. Üstü çizili olabilmesi için de yine del tagını kullandım. Ve PHP kodumuzu yazalım. PHP içerisinde dolar üret diyoruz. Üret diye bir değişken oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz değişkenin içerisine şu kodu internette bulabilirsiniz arkadaşlar. Siz kendiniz de yazabilirsiniz. Bunlar birçok farklı şifreleme metodunun birleşmesiyle oluşuyor. Sadece MD5 fonksiyonunu da kullanabilirsiniz ya da sadece randomla da random sayı oluşturmayla da güvenlik kodu yazabilirsiniz. Oluşturabilirsiniz. Bu tamamen sizin istediğiniz şeye göre değişir. Ben bu şekilde kullandım. Substr md5 microtime içerisinde random 0 ile 26 arasında rastgele oluşan sayının 6 basamaklı bir güvenlik kodunu oluşturdum ve üret değişkeninin içine atadım. Sonra bunu da üret olarak, echo üret olarak yazdırdım ekrana. Kullanıcının giriş yapabilmesi için, güvenlik kodunu girebilmesi için bir input alanı oluşturuyoruz yine. Input tipimiz text box. Text de yazabiliriz, text box de yazabiliriz. Fark etmez. Yine aynı kısmı oluşturuyor bizim için. Name'imiz gcode.
Ve bir de post edebilmemiz için bir buton oluşturmamız lazım. Submit butonu. Input tipimiz submit olacak. Name'imize giriş adını verdik ve value'umuzu giriş yap. Formumuzu kapattık. Gelelim PHP işlemlerimize. Öncelikle session'ımızı başlatıyoruz burada. Session'ı başlattıktan sonra if eğer giriş adında post edilen, yani giriş post edilirse, butonuna basıldıysa şu işlemleri yap diyoruz. Basılmadıysa, yanlışsa, hatalıysa girilen bilgiler hatalı uyarısını ver diyoruz. Dolar ad eşittir dolar alt post ad isminden gönderilen veriyi dolar ad değişkeninde, gönderilen şifreyi şifre değişkeninde, gönderilen güvenlik kodunu da gkod değişkeninde tuttuk. If diyoruz. If eğer dolar ad eşit eşit gd yazılım ve dolar şifre 1234 ve dolar g kod eşit eşit isString üretse. Burada isString'i kullanmamızdaki amaç şu arkadaşlar. İçerisinde harflerin ve rakamların olduğunu belirlememiz için, tanımlaması için PHP'nin isString fonksiyonunu kullanıyoruz. Sadece sayılardan oluşturuyor olsaydık isInt olarak kullanmamız gerekir ya da isInteger olarak kullanmamız gerekirdi. Sayı türünde olduğunu belirtmek için biz metin türünde olarak belirtiyoruz. Eğer üretilen şifre gönderilen veriye eşitse burada session'ımızı oluşturuyoruz. Dolar alt session adı adında bir session oluşturduk ve ad'dan, dolar ad'dan gönderilen veriyi session'a atadık. Aşağıda yine dolar alt session şifre diye bir session oluşturuyoruz ve şifreden gönderilen, input'tan gönderilen veriyi şurada biz zaten şifre değişkenini atamıştık. Buraya atadığımız şifreyi de session'a tekrardan atıyoruz. Sonra header location ana sayfaya, ikinci sayfamıza yönlendiriyoruz. Eğer böyle bir işlemler yoksa girilen bilgiler hatalı uyarısını verdirdik. Ana sayfamıza gelelim. Eğer dolar alt session adi adında bir session'ımız varsa echo hoş geldin dolar alt session adi, echo şifreniz dolar alt şifre yazdırdık. Değilse header location index.php diyoruz. Bu da neden? Bir önceki giriş uygulamasında da açıkladığım gibi direkt kullanıcı giriş yapmadan önce URL kısmına ana sayfa PHP yazarak bizim bu ana sayfamıza ulaşamasın diye. Sonra bir de çıkış yap butonumuz, yani session'ımızı öldüreceğimiz bir buton oluşturacağız. Bunun için de yeniden bir form oluşturdum ben. Form metodumuz post dedim. Input submit tipinde bir input oluşturuyorum ve çıkış yazısını yazdırdım value ile ve name dedim, çıkış çıkış name'ini belirttim. PHP içerisinde eğer çıkış post edilirse, post çıkışı varsa session destroy diyoruz. Yani oturumu öldür, session'ı sonlandır diyoruz. Sonra index PHP sayfamıza tekrardan yönlendiriyoruz. Bakalım şimdi. Adı doğru yazdım. Şifreyi yanlış yazdım. Güvenlik kodunu yanlış yazdım. Girilen bilgiler hatalıdır. Ad GD yazılım, şifre doğru ve güvenlik kodumuzu doğru yazdığımız zaman 9D0 bizi yönlendirdi. Hoş geldin GD yazılım. Şifreniz 1234. Bakalım çıkış butonumuz işe yarıyor mu? Çıkış bastığım zaman bakalım ben ana sayfaya giriş yapabilecek miyim? Gördüğünüz gibi ana sayfa PHP'ye giremedim ve index PHP'ye tekrardan yönlendirdi benim. Yine sizlere basit bir güvenlik uygulaması gösterdik. Bu uygulamamızın kaynak kodlarını sizinle yine paylaşacağız arkadaşlar. İstediğiniz şekilde kendinize has yöntemlerinizi, kendinizin hayal gücüyle istediğiniz gibi değiştirip kullanabilirsiniz. Tamamen sizlere sunmuş olduğumuz bu kodlar sizin hayal gücünüzle birleşecek arkadaşlar.